Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Sonic the Hedgehog adlı bir oyun oynayacağız. Arkadaşlar, Sonic'i bilirsiniz, bir tane tilki karakterimiz var. Arkadaşlar, ve onunla maceraya çıkıyoruz. Evet, ben buradan şeyi seçmek istiyorum. Mavi olanı seçelim. Oyuna başlayalım. Arkadaşlar, bakın. <coughs> Oyuna başlayınca anlayacaksınız. Ben arkadaşlar başka bir karakter seçtim yalnız. Bakın bu karakteri seçtim. Turuncu olanı. Orijinal karakteri seçmedim, mavi olan. Çünkü canım istemedi abi. Şimdi arkadaşlar. Evet. Green Hill Zone Act 1. One yazıyor. Diyecekken ne oldu oyuna? Sonic Team Presents. Sonic takımı sunar. Touch to start. Act 1. Heh, başladık. Tamam arkadaşlar. Bakın şimdi bu yüzükleri almamız gerekiyor. Eğer bir kere <coughs> can kaybedersek bu yüzükler tekrar dolmamızı sağlıyor. Yani bunlara her daima bir tane de olsa bulunması gerekiyor. Evet, bunu sevdiğim gibi bakın bu uçabiliyor. Diğer karakterler uçamıyor ama. Bu da çok hile gibi sayılmaz aslında yani. Bu da oyunu zor oluyor gene. Bunu da seçseniz onu da seçseniz hep zor oluyor. Bu ama Cuphead kadar zor değil. Bu zorluğuyla ünlü olan bir oyun değil. Bu zor ama o kadar zor değil. Arkadaşlar bir tane oyunun ana karakteri var. Evet. Bir tane karakter var böyle mavi kepi. O bayağı zor oynanıyor onunla yalnız. O evet biraz zorlaştırıyor oyunu. Ya <coughs> dur, checkpoint almam lazım. Bu arada 41 yüzüm olmuş şurada. Rings yazan yer, yani Rings galiba. O yazan yerde bizim Rings yüzüğümüzün ses sayısı yazıyor. Sesi yazmıyor arkadaşlar. Ses ne alaka? Yüzükler ses mi çıkar? Hiçbir oyunda yüzükler ses çıkardığını duymadım ama tepeden gitmek en iyi abi. Çünkü hiçbir şeyin bana değmemesi lazım. Arkadaşlar bir de eğer oyunda bir şey oluyor. Eğer bayağı yüzük toplarsanız, aha işte bu. Abi bakın bayağı yüzük topladık şu an. Bak bu kadar yüzükle arkadaşlar bonus level'a geçiyoruz. Bonus level'da da elmaslar var. <clears throat> O elmasları alamazsak Aa, bonus bölüme girmedik ama. Her neyse. Evet, galiba en sonunda. O bonus bölüme girmez. O bonus bölümde bir tane elmas var. O elması alamazsak kaybediyoruz oyun sonunda. <clears throat> Ama olsun. Yani gene güzel bir seri oluyor. Gene elmasları toplamasan bile büyük bir maceraya yapıyorsun. Evet, şimdi. Oyun Play Store'da var arkadaşlar. Ücretsiz oynayabilirsiniz diyecektim. Çok saçma bir hareketle bütün yüzüklerimi kaybettim. Az önce ölmedim çünkü yüzüklerim vardı. Yüzüklerim olmasaydı <coughs> ölecektim. Yüzüklerim dağıldı. Yeni yüzükler toplama zamanı. Bak, bütün yüzükleri alacağım buradaki. Almaya çalışacağım daha doğrusu. Bak şu balıklara dikkat et. Bunlar bize saldırıyor. Arkadaşlar bakın şurada ekstra bir can var. Şunu alayım. Bu televizyonları da kırdığınızda size değişik güçler falan veriyor. Özel güçler falan veriyor. Böyle kalkan falan yapıyor işte. Bir şeyler yapıyor. Abi çok fazla yüzüğümüz var. Bu çok iyi. <clears throat> Hayır. Ölüyor. <clears throat> Bizim karakter de yorulmaya başladı yalnız. Şöyle tepeden uçarak gideceğim. Bonus bölümüne girmeye çalışıyorum. Uçarak gidersek çünkü hiçbir şey olmayacak. Bakalım acaba bonus bölüme girebilir miyiz böyle? Aa, bitti. Girebilir miyim ben bu şekilde bonus bölüme? Abi bak. Skorumuz 2000, 20.000, 2000 oldu. Dur, nasıl okunuyorsa işte. 22.000 oldu. <clears throat> Ama hala olmadı ki. Aa, vallahi galiba biz bonus bölüme giremeyeceğiz. Au! Öldük. Neyse, daha 3 hakkımız var, merak etmeyin. Hiç şeyimiz olmadığında, yüzüğümüz olmadığında <laughs> sıkıntı oluyor. Son anda kurtardım. Burada yüzükler düştüğünde bir süre için tekrar toplayabiliyorsunuz. Arkadaşlar bu oyunda böyle gizli elmaslar falan var. Elmas değil de işte gizli şeyler var. Bunları ben çok fazla bilmiyorum. Bana bileniniz varsa yorumlarda yazarsanız sevinirim. Evet. <coughs> Şunu kıralım. Evet, bu tanıtım videosu gibi bir şey. Ön izleme videosu falan. Onun gibi. Bu dünyaya geçeceğiz. Bir sonraki bölümde diğer dünyaya geçmeye çalışacağız. Bakalım orada neler olacak. Allah! Ölüyorduk. Ölme. Şöyle tamam. Güzel. Aa! Diken bana zarar verdi ve bütün her şeyim, yüzüm gitti. Abi benim canım acıdı. Olsun ya, oyun bu. Çok önemli değil de. Neyse abi şimdi.
Noob olmayız inşallah oyunda. Gerçi yeni başladım. Bu olmam biraz normal. Evet. Gördüğünüz gibi artık koruma kalkanım var o bilgisayarı kırdığım için. <clears throat> Her bilgisayardan bir şey çıkıyor. Aa! Aşağı inecek mi? Evet. Aha bu ne? Ne oluyor ya? Ay, internetim mi gitti benim? Süper. Retry. Continue. İnternetim gitmiş benim son anda da. Heh tamam. Bu boss ya abi. Bak boss çok kanser. Ya gördünüz mü işte ya. Yüzüğümü 2 dakikada kaybettim ya. Ya. Oğlum yüzüğümü çok kolay kaybediyorum. Hiç yüzük kalmadı. Ne yapacağım? Abi yüzük kalmadı. Yüzük kalmadı da ya. Yüzük kalmadı. Oğlum korkuyorum şu adama ateş etmeye. Kötü kalpli şey bu. Aa! Öldüm. Yeniden başlamayacaksın değil mi? En baştan. Abi tamam, checkpoint vardı arkadaşlar. Checkpoint'i görmemişim ben. <clears throat> Farkında olmadan checkpoint almıştı abi ya. Bir an korktum yani hepsi yeniden başlayacak diye şimdi. Montaj yaparız tamam mı? Siz oraları görmezseniz çok önemli değil de. Korktum yani. <clears throat> Tekrar mı geçeceğim diye. <clears throat> Bir de bunları yetiştirmesi var. Hani yani yetiştirmem gerekiyor ki kanal, yoksa eğer video çekmezseniz kanal krize uğruyor. Ben hep yaşadım bunu. Krize giriyor, böyle bir ekonomik krizi olur ya. Eğer o eşyadan satmayı bırakırsanız uzun süre <clears throat> bir kriz başlar. <clears throat> Hiç kimse sizden bir şey satın almaz hani. İşte onun gibi bunda da bir kanalda da video çekmezseniz kriz olacakken. Abi altın almam lazım benim hiç. Yüzüğüm yok. Ha tamam tamam. Arkadaşlar burada ona artık ne dersiniz? Yüzük mü dersiniz? Altın mı dersiniz? Ben yüzük diyorum. Bazen altın da diyorum. Hiç fark etmez yani öyle. Yorumlarda yazın ne dediğimi. Bak bu arada o checkpoint aldık. Güzel oldu bu. <coughs> Oğlum. Ha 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 ha. Tabii ha ha ha. Oğlum. Oğlum. <gasps> Yüzüklerim. Benim için önemli o yüzükler abi. Siz anlamazsınız ama ben çok seviyorum o yüzükleri. Ben onlarsız ağlıyorum. Dayanamıyorum hiç, biliyor musunuz siz? Ben o yüzükler olmadan nasıl yaşayabilirim ki? Yani. Bu arada taktiği vurduk. Bulduk diyecektim ki yapamadım çok erken. Hop, işte bu. Abi bak taktik şu. Hop. Abi nasıl kaybolur o? Alacaksın.
Nasıl yani? Yani bunu yapmak zorunluluğumuzdur. Hayır. Öl. İşte bu. İşte bu be. <coughs> Ha dur. Kaçıyor. Dur şunları kurtaralım. Bakın bunları da nereden de hayvan çıkıyor. Evet, hayvanlarımızı kurtardık. <laughs> Yuhuu. Bölümde bu kadar olsun arkadaşlar. Bakalım bir sonraki bölümde ne olacak? Bir dakika. Bir dakika, bitirmeyeceğim. Bonus level gelebilir. Bonus level. Orada alt elmas veriyor. Yok abi, bonus level falan gelmedi. Arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay. Dur dur dur. Bay bay.